Merhaba ThinLegs ailesinin tatlı şeysi videoma hoş geldin. Bugün Prizm ve ben sana an itibariyle D G S yirmi bir gün kalmışken, hatta sen izlerken yirmi gün kalmışken biraz motivasyon verelim istedik. Bildiğin üzere eski D G S sayısal iki yüz doksan dokuzuncusuyum ve geçen sene bazılarınızın şu an yaşadığı stresleri ben de yaşadım. Peki ben bu sene de sınava gireceğim ama geçen sene sınava girerken de çok stresli değildim. Şu anda da değilim. Bunu nasıl başarıyorum? yirmi gün kala kafa yapımız nasıl olmalı? Stresi nasıl yenebiliriz gibi konularda sana biraz yardımcı olmaya çalışacağım. Ama yirmi gün kalmış olduğu için bunu biraz eğlenceli bir şekilde yapalım istedim. Dolayısıyla ilginç bir konsepti var bu videonun ve diğerlerinden çok farklı olacak. Emin olabilirsin. <laughs> Daha önce hiç gördüğüm bir şeye benzemeyecek yani. Bu bir motivasyon tavsiye videosu ama içerisinde farklı öğeler barındıracak. Umarım bu öğeler de senin hoşuna gidecek. Şimdi bugün yapacağımız şey şu. Nasıl stresi yenebilirsin? Ben nasıl stresi yeniyorumu anlatacağım ama bunu Vural Aksankur, hocalara geldiğin tatlı hocası Vural Aksankur hocamızı kullanarak anlatacağım. Çünkü onun komik bir videosu var. O videoyu izledim, çok hoşuma gitti. Çünkü komik aslında ama çok güzel alt mesajlar da içeriyor. Bunları e, ayrıntılı bir şekilde incelemeye çalışacağım. Ayrıyeten de e, birkaç tane komik hocalara geldik videosu izleriz. Çünkü amaç burada senin stres seviyeni azaltıp seni rahatlatmak. Ha, nasıl rahatlarımla ilgili en basit sana söyleyebileceğim şey de ne biliyor musun? Bu arada en basit ama en önemlisi. Ben nasıl rahatlatıyorum kendimi? Onu söyleyeyim sana. Ondan sonra videoya geçeriz. Stres dediğimiz şey olumsuz düşünce doğrultusunda oluşur ya. Bunu yenmek istiyorsan sen tek yapman gereken olumlu düşünceyle ona savaşmak. Nasıl yani? Ya sınavı kazanamazsam olumsuz düşüncelerini, ya sınavı kazanırsam olumlu düşünceleriyle yeneceksin. Çünkü ya sınavı kazanamazsam, ya şöyle olursa, ya böyle olursa diye devam edersen karanlığa boğulur ve bir bataklığa batarsın. Ama aynı şekilde ya sınavı kazanırsam çok güzel olur, şu üniversitede harika olmaz mı falan gibi olumlu düşüncelere kapılırsan bu sefer de göklere çıkarsın. Ve her zaman pozitiflikle, disiplinle, çalışmayla kendini iyi beslemelisin. Beynini iyi beslemek zorundasın. Çünkü unutma, düşüncelerin insan bedeninde bile çok etkisi var. Stresin vücudumuzda neden olduğu olumsuz etkileri biliyoruz, hem psikolojik hem de fiziksel olarak. Dolayısıyla bunu olumlu bir şekilde yenmeyi bileceksin. Şimdi stresle ilgili birkaç video daha çekmiştim. Buradan ona ulaşabilirsin. Stresi tanıdığın zaman onu yenmenin yollarını bulabiliyorsun. Ben en basitinden stresi bildiğim için stres olumsuz düşünce kaynaklı bizi korumak için geliştirilen bir mekanizma. Çünkü neden? Ulan ya orada aslan... Çünkü kanki olay şu. Ya orada aslan varsa diyorsun ve diyorsun ki gitmiyorsun oraya, anladın mı? Bu seni koruyan bir mekanizma aslında. Bu yüzden geliştirilmiş. Ya orada aslan varsa diye. Ama e sen orada ya aslan varsa diye hep söylediğin zaman bu sefer su içemiyorsun. Bu da kötü bir şey oluyor. Ya da her yer, her an her yerde aslan çıkabilecekmiş korkusuna kapılıyorsun. Bu iyi değil. Çünkü eski dünyada yaşamıyoruz. Artık sınavımız var ve e, normalde eski dünya insanı o gün karnını doyurduğu zaman onun için her şey biterdi ama biz artık bir senelik bir sınava sürekli stres boyunca hazırlanıyoruz. Düşünsene, bir sene boyunca bir sene sonra yapacağımız iki buçuk saatlik, iki saatlik şey bizim aç kalıp kalmayacağımızı belirleyecek. Hani tırnak içinde. Dolayısıyla daha büyük stres oluyor ama bunu da gene ilkel veya modern yolda yenmenin yolu olumlu düşünmek. Olumlu düşünmek ne demek? Ya sınavı kazanırsam. Sınavı kazanınca şöyle olacak, böyle olacak. Bunlar olumlu düşünceler. Bunları kapılacaksın.
Ailem benimle gurur duyacak. Maddi olarak güzel imkanlara sahip olacağım. Kendimi iyi hissedeceğim. Daha güzel makyajlar yapacağım. Daha yakışıklı olacağım. Hani bu biraz abartı oldu tabii de. Hani o da olur aslında, biliyor musun? Hani çünkü sınav döneminde biraz e, görüntü olarak biraz geriye gidebiliyoruz. Bu, bu çoğu kişinin başına gelen bir şey ama üniversiteyi kazandığınızda emin ol çok yakışıklı veya çok güzel olacaksın. Ee, şimdi komik videomuza geçelim. Bu konuşmalar umarım biraz seni rahatlatabilmiştir. Rahatlatmadıysa tekrar başa al, tekrar dinle. Ama şeye çok odaklanmanı istiyorum. Olumsuz düşünce her zaman olumlu düşünceliye. Kazanamam düşüncesi olmayacak. Bir de denemelerde kötü not alıyorum, denemelerde şöyle yapıyorum diyen arkadaşlarımıza da video ortalarında biraz tavsiye vermeye çalışacağım. Yani bu düşünceyle nasıl savaşabilirsiniz onu da söyleyeceğim. Şimdi ekranımıza bağlanalım. Zaten YouTube'a Vural Hoca komik yazdığınız zaman gördüğünüz gibi bir sürü içerik çıkıyor. Ee, biz bunun ilkinden başlayacağız. Pardon, ikincisinden başlayacağız. Sonra diğerlerine bakarız. Ee, ikinciyi tıklıyorum.
Hani geçen ay sormuştum ya, ben bu zamana kadar çalışmadım, artık çalışsam olur mu diye. Sen de olur demiştin ya, ben gene çalışmadım. Şimdi çalışsam olur mu?
Şimdi bu e, bir stereotip. E, kesin kazanacağının ya da kesin kaybedeceğinin algısını istiyor. Arkadaşlar kimse size kesin kaybedersin ya da kesin kazanırsın diyemez. Bunu sadece sizin gelişiminiz belirler. Bazılarınız bir yıldır, bazılarınız iki yıldır, bazılarınız bir aydır çalışıyor. Kesinlikle şunu söyleyebilirim. Her çalışan bir nebze de olsa gelişiyor. Her çalışan emeği doğrultusunda, çalıştığı doğrultuda gelişiyor. Ha, bazılarımızın kapasitesi daha yüksek. Belki bir ayda onun yapabileceğini bazımız üç ayda yapamaz. Bu da doğru, buna da katılıyorum. Ama şu da doğru. Ne kadar çok çalışırsak o kadar çok başarı oranımızı arttırırız. Sonuçta bugün D G S'de ya da Y K S'de derece yapan insanların hepsi gerçekten yıllarca emek vermiş insanlar. Her ne kadar bazıları yalan söylese de, ya yalan çünkü diyor ki yani çok eğlendim gezdim falan. Ya seni tanıyorum arkadaşım, yapmadım bunu. <laughs> Ama hani hem eğlenceyi, e, sınav senesinde eğlenceyi azaltmanız gerektiğini düşünüyorum ben de. Hatta neredeyse sıfırlamak çok iyi olabilir. Mesela eski Y G S birincisinde söylediği gibi hayvan gibi çalışacaksın yani. Hani bunun başka bir yolu yok. Ama bu şu da demek değil. Bir ay kaldıysa çalışma, bir hafta kaldıysa çalışma. Ben bana kalırsa iki gün kalsa bile çalışırım. Neden? Çünkü benim belli bir seviyem var. O belli seviyenin üstünden o sınava gireceğim ya. Ha, o sınava girdiğimde eğer öncesinde çalışmışsam gelişeceğim. Bu bariz bir şey yani. Dolayısıyla ne kadar uzun çalışırsam o kadar çok gelişirim büyük ihtimalle ama kesinlikle gelişirim. Dolayısıyla şu kadar kaldı kesin kazanırım. Ya kesin şu olur mu diye bir şey yok. Bunu size söyleyen kişi şarlatandır. Şunu yaparsan kesin kazanırsın. Şu şekilde çalışsan kesin kazanırsın falan. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Hiçbir zaman kesinlik olmayacak ama şunu bileceksin içten içe. Diyeceksin ya ben çalıştım, emek gösterdim ve bunların hiçbiri boşa gitmedi. Bütün öğrendiğim bütün o çalışmaların o bir aylık olabilir, iki aylık olabilir, bir senelik olabilir. Hepsi içeride duruyor ve hepsi bir gün ortaya çıkacak. Ben bugün hala e, D G S denemelerinde elli netin üstüne yapabiliyorum. Neden? Çünkü geçmişte verdiğim emekler şu an hala benim yanımda. Emek verirseniz o bir şekilde zaten sizin içinize kazınmış oluyor. Mantığını öğrenmeye bakın. Emin olun on numara gelişiyorsunuz zaten. Devam edelim.
Arkadaşlar bu akşam canlı yayınımıza bekliyoruz saat sekiz buçukta. Serkan hocamıza tüm sorularınızı sorabilirsiniz.
Hınıs'taki halama, Erzincan'daki teyzeme. Merhaba merhaba, çökelek bitti.
Bekliyoruz hepinizi yayına.
Ya ben anlamadım ki şimdi ben yirmi beş yirmi altı net çıkartıyordum. Şimdi on bir on ikilere kadar düştüm. E çalışmayayım mı şimdi ben?
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Evet bu da var. Ee, kırk net yapıyordum ama birden yirmi beş otuzlara düştüm, çalışmayayım mı? Hayır, tam tersi, çalışmaya devam et. Bir yerde ezberlemekle öğrenmek arasında fark var ya, belki ezberlemişsindir ama mantığını kavramaya, öğrenmeye çalışırsan o netlerin yükselir. Zaten ya bu netleri yükseltmenin çalışmaktan başka bir yolu yok, anladın mı? Çalış, o netler yükselir yani, rahat ol.
Vallahi ben anlamadım. Ben limit çalışıyorum, türev unutuyorum. Türev çalışıyorum, integral unutuyorum, integral çalışıyorum. Adımı unutuyorum. Ne biçim derstir bunlar ya? Matematik mi bu kesin? Baktınız mı siz müfredata?
Çünkü az öncekine geliyor gene, e, ezberlemişsin, anladın mı? Ezberlediğin zaman e, bir süre sonra unutursun. Matematik bir halkalar zinciridir. Dolayısıyla temeli iyi oturtursan, yani limiti güzel öğrenip, türevi güzel öğrenip sonra integrale geçersen, ondan sonra emin ol diğerlerini çok güzel yapabilirsin zaten. Çünkü mantığını anlamışsın. Mantığını anladığın zaman yaparsın. Ezberlediğin zaman patlarsın güzel kardeşim. Sana ezberletenlerden de uzak dur. Sana şu şu taktikleri verenlerden de uzak dur. Sınavın taktiği yok. Mutlak değerin mantığını bileceksin. Basit eşitsizliğin mantığını bileceksin. Problemlerin mantığını bileceksin. Neden orada olduğunu, neden var olduğunu bileceksin. Hocalar bize gıcıklık olsun diye yapmadılar bu konuları. Anlatabiliyor muyum? Bunların hepsinin var olmasının bir nedeni var. Dolayısıyla düzgünce mantığını öğrenmeye çalışın. İnan bir yerden sonra akıyor zaten. Beynin algılama seviyesi gelişiyor. Devam.
Adam gelmiş matematikten on beş tane test verdi. Kimyacı verdi on tane, fizikçi verdi on iki tane. Nasıl yetiştireceğim ben? Öleyim ben o zaman, öleyim.
E tabi tüm dersleri son seneye bırakırsan yetiştiremezsin. Orada da yazdığı gibi. Ekranı büyütsem mi acaba ya? Aynen, ekranı büyüteyim. Sonra bırakırsan yetişemezsin. Olabildiğince uzun süre çalışman lazım dedim ya. Ha işte hani bu bir iki ay çalışmaya başlayan arkadaşların durumu da bu. Hani evet gelişebilirsin. Kesinlikle gelişeceksin de zaten. Çalıştığın sürece gelişirsin ama işte sona bırakmasaydın o sıkışıklığı yaşamayacaktın. Bu bilinen bir gerçek.
Eski üst kat komşumuz Hümeyra teyze Elazığ'a taşındı. Ta oradan anamı aramış. Sizin çocuk gene kazanamadı mı? Ya Hümeyra teyze sen kendi sümüklü kızına bak ya. Ne oluyor ya?
Bir de böyle e, ebeveynler var, hani hiç böyle tanımadığın akrabalar birden sınav döneminde e, ortaya çıkarlar ve şey yapar. Ya bazılarının iyi niyetli olduğunu düşünüyorum açıkçası ama bazılarının da kötü niyetli olduğunu düşünüyorum. Bunları takmamanız lazım. Boş verin bunları, hiç aramayın, konuşmayın bile. Ha, rahatsız ediyor. Size açıkçası söyleyeyim, ben kimseyle konuşmak istemiyorum şu dönemde deyin. Bu kadar basit.
Şimdi hocam bazı özel sebeplerden dolayı bu zamana kadar çok verimli, pek iyi çalışamadım ama benim full yapmam lazım. Yaparım değil mi bu saatten
Ha evet, bu da çok güzel. Bu da şey işte hani ya onaylanmak için gelen. Bana da onaylanmak için çok geliyor. Kusura bakmayın, <laughs> onaylamıyorum. O yüzden beni e, bana küfür eden var, beni engelleyen var, e, benimle ağız dalaşına giren var. Ya var yani, anladın mı? Ama ya kardeşim bana gelmişsin, bir şey soruyorsun ve ben düşüncemi söylüyorum ama beğenmediğin için saldırıyorsun. Saldırma.
Yani bunu söyleyen çocuğun tek derdi onaylanmak. Ki aynı çocuk da şey yapıyor. Ama hocam siz bana kazanırsınız demiştiniz sınavdan sonra ve ben kazanamadım falan diye. Dolayısıyla bunlar riskli ve ben o topa hiç girmem. Ki zaten size kesin kazanırsın, kesin şöyle falan diyen insanlar da şarlatan, dolandırıcıdır.
Sonra yaparsın de. Ben şimdi hiç limite başlamadan türeve başlasam olur mu?
Yaparsın.
Limiti hiç anlamıyorum ama türevi kesin yaparım ben. Onu anlıyorum.
Evet, bu ekranı büyütme olayı güzel olmadı sanırım. Tekrar eski haline döndüreceğim. Ee, deminki zincir muhabbetine geldi. Matematik bir zincir olduğu için limiti anlamadan türevi geçemezsin. Hoca bunun esprisini yapmış. Bu doğru. Hakikaten de bazı insanlar şöyle, ben türevi integral yapamıyorum. Yapamıyorsun. Ezberliyorsun. Mantığını anlaman lazım ki limitin türeve çıkabilirsin. Anladın mı? Ama ezberleyince, ezberleyince her konuyu yapabilirsin. Yani ezberleyince ben mutlak değerin üç dersine gireyim, ezberleyeyim üç beş soru yaparım ama bir ay sonra o soruları yapamam. Ama ben mutlak değeri zamanında o kadar güzel öğrendim ki mantığıyla beraber. Gene hocalara geldi ki Vural Hoca sayesinde. Şu an bana beş yıl sonra aynı soruyu getir, gene çözerim. Çünkü mantığını öğrenmişim, anladın mı? Adım atmak gibi, yürümek gibi, konuşmak gibi bir şeydir bunlar. Öğrendiğin zaman bir kere kolay kolay unutmuyorsun. Unutsan bile çok kolay hatırlarsın. Mantığını öğren yeter ki.
Yok oğlum lan, Y G S'ye çalışsan kesin yeter. L Y S zaten formül, ezberle geç. Yaparsın her türlü. Bu sefer kesin kafaya koydum, tıbbı kazanacağım. Günde kaç saat çalışmam lazım? Sekiz mi? Üç saat çalışsam olmaz mı?
Evet, bu gene onaylanmak isteyen şeydi. Az öncekiyle ilgili yorum yoktu yani. Hani L Y S formül falan ezberle geç. Hani onunla ilgili konuşuyorum zaten iki saattir. Hani ezberle olmaz. Öğreneceksin. Ee, bir de bu sekiz saat, ya bir de gerekeni yapmadan hani ya ben diyorum ki hani mesela altı sekiz saat çalıştım ve herkes o kadar çalışmalı diyorum. Ya ben üç saat çalışsam olur mu? Olmaz. Kusura bakma.
Eczacılık?
Arda, sence ders çalışmak nasıl bir duygu?
İğrenç bir duygu kim yarat? Çok güzel bir duygu, inanamazsınız. Yani özellikle matematik çalışmak en doğrusu.
Baba, bu matematik ne işimize yarayacak?
Efendim oğlum? Sana ne ne işe yarayacak? Eşşoğlu eşek, çalış işte çalış. Çalışsan ölür müsün? Kaldır kafanı, kaldır kaldır. Çalışacaksın tamam mı? Çalış çalış.
<laughs>
Avatar'da bir ağaç vardır. Herkes ona bağlanır. Ondan enerji alır. Büyük ağaç. İşte o ağaç benim.
İ- Reis ilk TikTokçulardan ya.
Arda?
<laughs> O zamanlar daha TikTok'un t'si yok yani başlatmış.
Derslerine çalıştın mı yavrum?
Memlekette o kadar sorun var. Sen bana ders mi soruyorsun?
Ha, buna da ad hominem denir. Ee, konuyla alakasız bir savunma yapmak. Bunun açıklamasını da ekrana koyarım, belki okursunuz falan, güzel olabilir. Ee, <laughs> bu da ad hominemdir.
Bağırma lan bana.
Yani hani bir şey söylersen, hani ders çalış şöyle böyle dersin. Okuyanlar okusam ne olacak? üç bin lira maaş alacağım. Okuyanlar üç bin lira maaş mı alıyor kardeşim? Tamam okuma, kaç bin lira maaş alacaksın? Hani ya bir de bu arkadaşımız vardı. Onun belki görüntüsünü de koyarım. Hatta o videoyu şu an izleyip de gelmiş olabilirsiniz.
Sınava hazırlanmadım. Hiç heyecanlı değilim. Bu ikinci girişim.
Yani biraz zevk olsun diye giriyorum. Hani öyle bir amacım falan yok. O yüzden. Hani heyecan yok, bir şey yok. Çünkü şey kafasındayım ben ya, şimdi okuyacağım. Aylık en fazla iki buçuk üç milyar alacağım. Bunun için bu kadar kasmaya gerek yok bence. Ben böyle düşünüyorum. Hem askerlik falan var, uzatayım diye geldim. Ya kazanılabilir. Sanki okuduktan sonra alacağım ma- maaş net, tıp okumazsam üç üç buçuk milyar arası. Mesela hukuk onlar okumazsam okuyacak değilim. Hani kapasitem belli. Kendim biliyorum, millet buradan kasmasını anlamıyorum insanların. Yok işletme okuyacağım, yapmama, yapamazsam hayatım biter, sınava giremezsem hayatım biter. Hani anlamıyorum, insanlar o kadar bunalmış ki artık hiç hayalleri yok. Hayalleri için uğraşsınlar kafasında. Mesela ben futbol oynamak istiyorum, futbol için uğraşıyorum. Hani hayatımı ona adamışım. Bunun için adayacak durumda değilim.
Abi üç bin lira maaş alacağım okusan. Ya tamam da okumasan ne kadar alacaksın? Ya da okumasan ne kadar yükselebileceksin? Yani bu ad hominem'den başka bir şey değil, anladın mı? Konuyu dağıtıyorsun. Hiç alakasız saçma salak bir şey. Ee, yani yapmayın bunu. Okumanın daha üst seviyeye taşıyacağı bilinen bir gerçek. Bir de insan olarak da taşır, karakter olarak da taşır, e, bilgi olarak da taşır, statü olarak da taşır yani, anladın mı? Okumak taşır. Kitap okumak bile taşır. Eğitim almak, bir şeyin eğitimlisi olmak her türlü taşır. Üniversitedeki ortam size çok şey katar. Gittiğiniz zaman göreceksiniz. Şimdi birkaç video daha var. Ee, şunu izlemek istiyorum. Bunu izlemiştim. Bakayım gene şey yapabileceğim mi? Sizinle paylaş.
Sindirim sistemi atığı dışkıdır, fışkıdır. E, boşaltım sistemi atığı çiş, idrardır.
Evet.
Boşaltım sistemi sayesinde biz idrar oluşturuyoruz, tamam mı?
Şey mi yapsam?
Yani e, kanı, kanı, kanı ama sadece ürik asit değil ki, mineral de atıyoruz, vitamin de atıyoruz.
Böyle demek zorunda mısın? Ürik asit desen ona.
Dolayısıyla idrar mikropsuzdur. E, <laughs> tamam mı hocam?
Tamam. <laughs>
E, içebilirsin. Şimdi kandaki fazla...
Allah cezanı vermeye ya.
<laughs> Peki hocam idrar torbasını iyice tuttun, sıkıştın, iyice tuttun, tuttun, tuttun kendini. İdrar torbası patlar mı? Ne olur?
Hocam hiç denemedim, düşünmedim de. <laughs> Ne olur pis bir şey söyleme de.
<laughs> Yok, birisi yaptığı zaman
Yani Vural Hoca da tribine girmiş hani abi bir şey olacak mı falan diye.
<laughs> salarsın altına, öyle gider. Ondan sonra tutamazsın da. Şu da arkadaşlar idrar torbasıdır. Ortalama arkadaşlar bir pet şişe kadar, beş yüz mililitre kadar e, idrar alabiliyor. E, deneyenler bil, bilir arkadaşlar.
Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe?
E, idrar kesesi, mesane, sidik torbası da denebiliyor. E, ve üretra kanalı olmak üzere.
Vural Hoca var ya, hayatındaki en utanç verici anlarından birini yaşamış o videoda, belli yani. Şimdi şunu izleyeceğim. Bunu çok az izledim size saklamak için. Bir de şu fizik kamera arkası. Bu Kanal D'de de yayınlanmıştı galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Şimdi Berna hocamızla beraber...
Unuttu hocam.
Unuttum vallahi. Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Bugün Berna Hanım'la beraber gölgeler konusuna yirminci sefer başlayacağız arkadaşlar.
Evet, gölgeler konusu sonunda Vural hocam konunun ne olduğunu öğrendi. İçeriğini biliyor, merak etmeyin ama <laughs> tabii konu başlığını da öğrenmesi iyi oldu hocam, değil mi? Şimdi arkadaşlar optik deyince aklımıza tabii çok büyük, geniş bir ünite geliyor. Biz hemen bir giriş yaptık. Gölgelerle başladık. Şimdi öncelikle bilmemiz gereken şey ışığın doğrular halinde yayılması.
<laughs> Hocanın dikkati dağıldı.
Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Bugün Berna Hanım'la beraber hangi konuyu göreceğiz? Gölgeler konusunu işleyeceğiz hep beraber.
Evet, aynen öyle. Optikte arkadaşlar, optik ünitesi geniş bir ünite. Biz ne yapacağız? <laughs>
<laughs> Ciddi olmaya çalışırken ben.
Şimdi gölgelerimiz oluşacak tabii ki burada.
Bak bak.
Peki hiç ışık almadığını gördünüz değil mi? Hiç ışık almıyor.
Burası hiç ışık almıyor, doğru.
Karanlık.
<laughs> Bitmedi. Çekim bitmiyordu.
Şurada şu an resimde gördüğünüz ne var? Bir noktasal ışık kaynağı, bir saydam olmayan cisim ve de tam gölge oluşmuş dikkat ederseniz, değil mi? Şimdi noktasal <laughs> ışık kaynağı deyince
Hayır, kaç.
<laughs> Çok eğlenen mi bilir, çok öğrenen mi?
yani bu saydam olmayan cismin etrafına dikkat ederseniz benim en sevdiğim iki çizgiyi kullanmışım burada. Bir üstten yolladım hocam, bir de alttan yolladım.
Burada ışıklar sonsuza kadar sağdan soldan dağılıyor.
Vural Hoca ders bitsin diye artık tribe girmiş.
Sonsuz her taraf aydınlanırken şuraya çarpanlar şuradan itibaren gölgeyi başlıyor.
Hoca artık gitmiş ya, bu fizikçi hocamız artık dikkati dağılmış, ölmüş ya, bu olmamış yani, anladın mı?
Tak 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 ve burada da gölge var.
Eğlenirken öğrenen, aynen eğlenirken öğrenmemiz lazım. Hocam öğrenciyken. Bu video güzel bir video, çok ders çıkartabilirsiniz. Bunu izlemenizi tavsiye ederim. Onun haricinde abi biraz şunu dinleyelim. Bunu mesela başa alalım.
Ertuğrul bir üç iki bir der misin?
üç, iki, bir.
Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. A Y T S A. La'dan alalım. Olmadı. Kayıttayız. Hocam siz e, şeyde değilsiniz, kadrajda.
Rush.
Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, A Y T Edebiyat üçüncü Genel Tekrar'ın üçüncü bölümü.
Divan evet. Bayağı yoğun bir genel tekrar oluyor. Bu sefer de Tanzimat Edebiyatı'nın tamamını gençler seri bir şekilde size hatırlatmaya çalışacağım.
Öncelikle Nagihan, Tanzimat Edebiyatını biz üçe ayırıyoruz. Aslında ikiye ayrılması. <laughs> Ya kapat kapat.
Beşe de ayrılabilirdi aslında. Ama otuz altıya ayırdık son olarak.
Hayır, gidiyor.
üç, enerji, iki, bir.
<laughs> Biz gitsek. Hoca tribe girmiş.
Başlayayım mı?
Başla yemek.
<laughs> üç, iki, bir demeyeceğim.
Ha.
Hoca...
Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Yine bir.
<laughs> Malum şarkı çaldı.
Abi sen şunu yedin.
<laughs> Top çek.
Mükemmel. Şimdi daha yumuşak. <laughs> Cepte.
Ye de öyle başla bak. Senin kan şekerin düşmüş.
üç, iki, bir.
Divan Edebiyatı tekrarladık. Yoğun bir genel tekrar oluyor. Şimdi de Tanzimat Edebiyatı'nın tamamını.
Alayını baştan son. Ya ben ikinci dönem dedim. Sen dur.
Öyle mi böyle peki?
Yok. üç, iki, bir başla.
<clears throat> Tövbe estağfurullah, ne oluyor ya?
Şey uzatma ya. Yani birinci tekrar birinci sen öyle de sen bana bırak. Ben onu şey yapayım.
Tribe girdi.
<laughs> Zaten, zaten burada bir işlemimiz
Küstüm bana.
Azarlandı.
oydu diyorlar.
<laughs> Zaten şurada beş saniye konuşuyorum, video boyunca susuyorum. Bırak konuşayım ya.
Hadi bakayım. üç, iki, bir.
Hocalara geldiniz.
Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Şimdi güzel, on numara, komik bir kanal. Yani bu hocaları gerçekten seviyorum. Yağcılık için değil bu arada. Gerçekten samimi düşüncem. Bir de şöyle bir şey var. Videonun başında bir ara deneme muhabbetinden bahsetmiştim hatırlarsan. Deneme muhabbeti de şu. Ee, şu an bazılarınızın deneme netleri stabil değil biliyorum. Bazen kırk yaparken bazen yirmi beşlere düşüyorsunuz. Bazen birden yükseliyorsunuz. Bu sefer rehavete kapılıyorsunuz. Kötü alınca tribe giriyorsunuz. Girmeyin. Şunu her zaman bilin. Video içerisinde çok söyledim. Mantığını anlayıp öğrendiğiniz sürece gelişiyorsunuz. Anladın mı? Sen bir levelken ikiye üçe çıkıyorsun. Farkında değilsin sadece. Hani çünkü burada bir yerlerde bir şey yok, anladın mı? Hani level bir, level iki yazsın. Yok, anladın mı? Dolayısıyla hiçbir zaman olmayacak. Dolayısıyla inan kendine. Adam akıllı çalıştığından emin ol, anladın mı? Kendine güven. De ki ya ben düzgünce çalıştım. Ve eğer senin bu soruya verdiğin cevap evet olabiliyorsa demek ki çalışmışsın. Ha tabii bunu her zaman sadece kendinle şey yapma. Başkalarına da sor. E, moralini de bozmalarına çok izin verme ama başkalarının eleştirileri daha sa- e, sağlıklı olabiliyor seninle alakalı. Burada ne yapabilirsin? Güvendiğin üç insana sorarsın. Üçü de aşağı yukarı aynı şeyleri söylüyorsa sende bir sıkıntı vardır, artık bunu anlaman gerek. Dolayısıyla her zaman şunu bil. Deneme netlerinin hiç önemi yok. O sınavları Ö S Y M hazırlamıyor. Ö S Y M'nin yaptığı sınav bambaşka olacak. Hiçbir zaman denemedeki netlerinin tamamıyla aynısı gelmez sınavda. Hiçbir zaman gelmez. Gelmeyecek de. Ben çok kişi biliyorum. Ee, orijinal denemelerinde full'e yakın yapıp sınavda Patates olan, e, sınavda sınavda maalesef başarısız olan veya normalde gerçekten denemelerde bayağı düşük yapıp sınavda bayağı iyi yapan. Çünkü bunlar her zaman biraz da o anki ruh halimizle alakalıdır. Dolayısıyla stresi yenmemiz lazım. Olumlu düşünce. İki, her zaman geliştiğimize inanmamız lazım. Son ana kadar pes etmemek lazım. Şimdi sen çünkü bir ay kala hani pes etmeye başlarsan e, zaten e, diğerleri senin önüne geçecek. Sonuçta bu bir yarış ya. Hepiniz belli bir çizgidesiniz. E senin arkandakilerin senin önüne geçmesinin tek yolu senin gerilediğinde veya yavaşladığında veya durduğunda olur. Dolayısıyla sürekli ilerlersen hem arkandakilerin arkanda kalmasını hem de önündekilerin önüne geçmeyi sağlayabilirsin. Kankiciğim. Bunu hiçbir zaman unutma. Şimdi bu videoda bu kadardı. İzleyebildiğin için çok teşekkür ederim. Unutma, her zaman yanındayım. Görüşmek üzere. Video sonuna kadar bana dayanabilenleri tebrik ederim. Çalıştığınız sınavda arkadaşlarınızın önüne vereceğim taktik ve tüyolarla geçmek için abone olmayı, videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.